Daha oyunu başlatmadan önce 100 FPS gösteriyordu. Fake attı bilgisayar bana. Ben kasmayacak dedim. Kasmıyor ama 15 FPS gösteriyor. Lanet olsun. End'e basınca ne oluyor acaba? Aha. Aha. End'e basınca tamam, end'e basılı tutalım.
Altta yazdığıma bak.
Yarrak 100 FPS. <laughs> Vallahi 100 FPS gönderiyordu kanka.
<laughs>
Gösteriyordu. Ekranı paylaştım.
Ekran gönderiyordu. 100 FPS gönderiyor. Bana 200 FPS daha yollayın o zaman.
Aa, gönderiyordu bana. Aa abi be ya. Abi be ya. End'e bas. Bakın videoda mı hala? Tamamdır. Abi be ya. End'e basılı bence end açık dursun. Moralim bozsun benim azıcık. Aha Yasin bana veriyor.
<laughs>
Yasin veriyor bana. Woo! Aha ateş gibi fırladı yukarı. Na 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 tam şu an benim şey.
Evet, emdem.
Dın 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 dın. Aha kimin bezim kırıldı değil mi?
Aynen kanka, bizimki kırıldı. Kendini koru.
Tamam. Vallahi bizim, aha biz yeşildik değil mi lan? <laughs> Genelde hep sarı olduğumuzdan harbiden dedim bizimki gitmiş ya dedim.
Salak.
Atlıyordum la. Vallahi billahi.
Aga lagdan öyle oluyor bazen.
Hayır hayır, elimi S'de unuttum.
S'de.
S.
Geri niye gidiyorsun salak?
İşte elimi unuttum orada, geri geri gidiyor. Biliyorsun benim kasmalıklarımı. Şu moralimi bozmasın benim ha. Yürü git. Amına kodum. 10 FPS'e.
Aynen. WhatsApp grubundan mesaj atıp durmayın lan.
Oğlum Aa. Yasin sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir dakika, bir şey açmayı unutmuşum ben.
Ne kanka?
Kaç dakika olabilir en fazla? 14 yazar.
Bir daha gitti kanka. Allah rahmet eylesin.
Dakikayı başlattım be, bir saatlik video çekmeyelim gene. Geçen bir saatlik video çektim, render bana kaçtı, ondan sonra videoyu renderlarken sildim.
<laughs> Sildim.
De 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 de. Ben onu bir de renderlamaya uğraştım biliyor musun? Renderlarken render kapadım, ondan sonra ben çok akıllıyım ya. Belki devam eder diye uğraştım. Ama
Ya Ozi bütün demirleri kaptın lan. Azıcık demir at bana.
ben şu an köylüyü açamıyorum ha. Yemek alayım.
Bu Zuriel mi ne boktan bir ismi varsa kanka o hile yalnız, harbi hile yani.
Ortaya gidiyorum ben.
Git pampa, hayvan gibi hızlı koşuyor lan o da.
Adam ne istiyor? O adam fena koşuyor. Kırayım mı altına?
Kır kanka, düşsün buraya.
<laughs>
Ozi bekle. Adam senin altına kırdı değil mi?
Hayır.
Sen gittin onun altını kırdın hayvan. Oh, 56 tane demirim var.
Adam zıplayamayacak. Aha. Oğlum laglı, çok laglı. Yasin gel buraya, çok laglı. Bizimki kırılmadı.
Bekle pampa.
Adamlarınki kırıldı ama ezik. Düşerse ölecek, ondan gelmiyor. Biliyor.
Kanka bekle de azıcık blok alayım geliyorum.
Bende blok var oğlum, istersen gel. Abi sen koyacağım mı?
Bekle hemen geliyorum.
Adam anan.
Yemek yiyorum.
Çıldırıyorum ya. Biliyor musun?
Ne?
O videoyu biliyor musun? Çıldırıyorum ya.
Çıldırıyorum da AQ.
Aga bir tane bir çocuk veya bir tane veledin teki öyle diyor aga. Çıldırıyorum ya diyor.
Çıldırıyorum ne amık.
Oğlum benim babam başbakan diyor böyle. Çıldırıyorum. Adam sana vuruyor. Adam sana vuruyor. Kaç.
Çıkın lan. Değmeden Ozi sıçtı.
Hayır.
Ozi geliyorum oraya.
Ölüyorum. Ölüyorum. Düştüm.
Ozi geliyorum kardeşim.
Denin şırlap lap lap şırlap lap çık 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 şak şak şak.
Adamları yoldan atacağım. Ozi bak. Aç kanka.
Ne?
Şey var ya kanka. Oh. Aha adamı kesiyorum, az kaldı. 8.5 8. Azımı aşağı attım. Adamın birini aşağı attım. O ye. Ozi ben ortaya gidiyorum geliyorum kanka. Sen bekle de Allah.
Adam var mı?
Var kanka ortada.
Aha mavi geçti lan. Kırdı bile. Ben lagdan oğlum adam çok pis hile. Hey adam hack çıktı. Help me! Help me! Bitti. Bakayım hack mi?
Ana yeşil. Bizi.
Mavi kırdı oğlum bize.
Allah yumurta kırıldı mı lan?
Mavi kırdı oğlum bize.
Vice kanala abone olmayı falan.
Hadi. Abone olmayı unutmayın.
Anlat kanka.
Hoşçakalın ve bay bay. Yasin ne diyorsun?
Bir şey demiyorum, <laughs> ne diyeyim kanka yani.
Diyorsun. Hadi bay bay hadi. Hadi.
Hadi bay bay çöz.
Bay bay. Cheers. Hadi.
Premium'a çekiliş yapacağız, az kaldı millet.
Aynen çok az. Yasin renderlarsa. <laughs>
Sen de bunu renderlayıp atarsan.
Hadi bundan sonra hadi. Hadi. Hadi görüşürüz, bay bay.